Merhaba arkadaşlar, 3 Kafadar kanalının yeni bir videosuyla sizinle karşınızdayım. Bu videoda Minecraft Survival birinci bölümü çekeceğiz. Hatırlıyorsanız oteldeydim ben. Oteldeyim bu hala. Ve şöyle Mustafa diye birisini gördüm. Benim sürümüm eski olsaydı ona katılıp map'ini mahvedecektik arkadaşlar. Fakat sürümüm yeni olduğu için maalesef yapamıyoruz. Şimdi biz yeni seed'imizi yazalım. Seed 3 kafadar olsun. 3 Allah. Ü koyulmuyor değil mi? 3 kafadar. U da koyulmuyor. U uc kafalar. Survival diyelim. Create the world dedik. Arkadaşlar. Bakıyor. Oo, merhaba ağaç kardeş. Yanımda doğdun. Bakıyorum. <laughs> Ben senin yanında doğmuşum. Bakıyorum. Çok güzel bir seed. Wow. Burası orman her taraf. Ortasında da bomboş çimenlik. Oo, çok güzel be. Bir dakika. İlk işim şu koyunların yününü alayım ki gece rahat yatalım. Bu bir. Çok güzel bir yere çıktık arkadaşlar. Siz de bu seed'i kullanabilirsiniz. Bir dakika, ben Options'tan Sensitivity Split Controls'ü açayım. Kasıyor olabilir şu anda. Benim telefonum da kasıyor. Merhaba. Buraya gel. Buraya gel. Video kasıyor olabilir. Ben bir de Minecraft'ı paralı indirmedim. Bedava indirdim. Söyleyeyim. Daha dondu.
Herkesin Minecraft'a başlarken yaptığı ilk şey bu zaten. Odun kesmek. Odun Minecraft'taki hayatınızı kurtaran şey. En önemli şey. Dın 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 dın. Dark. Tamam. Şimdi buton falan boş verin onu. Table'ı koyalım, crafting table'ı. Şimdi ilk işimiz balta. Onun yanında bir de kılıç. Sonra yeniden bir çubuk. Sonra kazma ve de kürek. Şimdi bir de yağı. En önemli şeylerimizi aldık. Artık difficulty açabiliriz. O kadar zor da yapmayalım. Bu map'in adını da ne koyalım? Video. Aynen. Video olsun. Of. Tam kafam, tam da üzerinde odun dururken ben. İlk günümüzü böyle biz geçirelim. Enderman gelip bizi dikkatli olalım. Evet, şu anda bayağı bir odunumuz oldu. Yeter bence bu kadar odun. Sizi de ben sıkmayayım. Şimdi ne yapalım? Herkesin yaptığı gibi ev mi maden mi? Maden. Şuraya da bir kılıç alayım. Buraya acil durum alayım ve hayırlı uğurlu olmaz olacak daha. Yeter ya. Hızlı bir şekilde taş bulalım ki şey yapacağız. Wooden axe yeter artık. Stone axe olacak. Wood gittin. Yerine stone. Buradan bir madene başlayalım.
Video kaç dakika olmuş? Hemen bir bakayım. 6 dakika olmuş. Uf, dondu. Şuradan da kırmaya devam edelim. Hadi demir çıksın hadi. Baştan demir bulmak çok güzel olurdu. Ama bazıları buluyor. Kömür de bulamıyorum. Ne kadar güzel bir seed derken hiçbir şey çıkmıyor madeninde. Ya vardır da %100. Bir de çıkmıyormuş hiç. Dırırı. Çıksana be. <laughs> Çıkmıyor. Yeter ya, çık çık. Ben bir şimdi acil durum crafting table'ımızı alıp ona furnace yapalım. Furnace'ı da alıp onu buraya koyalım. Buraya odun koyup buraya da odun koyalım. Sonra buraya bir tane daha, sonra bir tane daha, sonra bir tane daha koyalım. Sonra bunları şeye çevirelim. Burada çevireceğiz. Sonra buraya geleceğiz. Hayır. İçim yanar, içim kanar da. İsyan. Oh. Neyse. Yapacak bir şey yok. İçim yanar, içim çok üzüldüm. Şu anda mutlu, huzurlu madenimize geri dönelim derken demir miydi o? Değildi. Demir. Kömür bulamadım. Fakirlik. <laughs> 5 gün sonra diamond kazma. Yok ya. Artık. <laughs> Keşke. Keşke videolarımı İçim yanar, içim kanar. İçinde kan var oğlum. Oha vallahi mı? Ben bilmiyordum. Lan bir kırıl kırıl. Allah. Ne oldu lan bir an? Şimdi en büyük korkumla yan yana duruyorum şu anda. Arkamdan bir şeyin çıkması.
Dın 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 dın. Dın. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Bunlar yeter. Koş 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 koş. Koş koş. Koş koş sana koş. Oh. Şurayı odunla kapatalım. Oh be. Nasıl korktum. Minecraft'ta eskiden de çok korktuğum bir şey. Bana bir kere olduğu için korkuyorum artık. Bir de arkadaşlar bugün konferans olacak. Haberiniz vardır. Video 14 dakikalık olsun. Evimizin şeyini atalım. Kum var mıdır etrafta? Var. Ben görüyorum. Camlı olacak evimiz. 3, 4, 5. 2 en zor kısım. Neden? Of, çok büyük oldu ya. 5 taneyi boş ver. 4 tane olsun. Tamam. Küçük bir kulübemiz olacak şu anda. Küçük diyorum. Küçük. İçinden herkesin koyduğu normal eşyalar olacak. Şu olur ya camda. O zaman kaçlık kaça kaç oldu? Neyse ben 1 2 3 4 5 6, bir de şurada 7 var. Tam ortası ne olur? Sıra şurasında 3. Burası 1 2 1. Tam ortası burası. Şuradan ay yanlışlıkla açtım. Tamam. Şöyle camımız olacak. Aha, köylü sesi geldi. Yeni güncellemede köylüler şey oldu, artık sesleri gelmemeye başladı derken geldi. Geldim bilmiyorum, uzun süredir Minecraft. Not play me. Allah! İşte bundan korkuyordum arkadaşlar. Ödüm koptu, öldürme lan beni.
Sakın bu seed'i yazmayın arkadaşlar, vazgeçtim. Çok kötü bir seed. Zombi spawnları. Ben burada uyumam lazım. Uyu, uyu, uyu. Bir de easy'deyim ya. Mükemmel. Çabuk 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 çabuk. Koy bedi. Uyu uyusana. İyi gece. Abo. Abi gelme ya. Gelme. Aa, iyi oldu. Hayvan, beni niye yakıyorsun benden? Ne çektim lan ben sizden? Al, öldüm. Al yine ya. Neyse uyudum en azından. Öldürün lan. Ne oluyor lan? Üf. Yumrukla iki zombi aldım. Kılıçla bir zombiyi zor öldürdüm. Neyse arkadaşlar, ben burada bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, Vlog Manyak kanalına, benim kafa topu oynadığım kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. Tam 14 dakika olacak. Kadir Kaygısız kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir de bu arada Kadir olmayacak konferansımızda. Görüşmek üzere. Vlog Manyağı'na da. Bay bay. Videoyu beğenin.